Koç burcu ortak projelerinde ne bekler? Ortak projeler demek aslında ilişki, evlilik adına bir iş kurdunuz mesela, ortaklık yaptınız. Tüm ortak projeleri kapsayacaktır bu. Ortak projelerinde kendisini destekleyecek, kendisine güven verecek, hani onun o hızlı atak enerjisini dengeleyebilecek, güzel konuşan, olumlu düşünen, yumuşak başlı insanları tercih etmek isteyecektir. Hayatında bu tarz insanları görmek Koç burcunu çok fazla yüreklendirecektir. Dolayısıyla ortak projelerinde beklentisi içinde olduğu kişiler genellikle ona anlayış gösteren, onu destekleyen, çok fazla zorlamayan, daha yumuşak başlı, yumuşak huylu insanlarla bir arada olmak olacaktır. Bir ortak girişimde olacaksınız özellikle Koç burcu insanıyla, dolayısıyla buna dikkat etmeniz gerekiyor. Çok üzerine gidildiğinde çünkü Koç ani ve fevri olacağı için ortağından beklediği şey kendisini dengelemek, ani ve fevri enerjisini bastırabilecek yumuşak huylu, yumuşak yapıda kişiler olacaktır.